Mekke-i Mükerreme'den herkese iyi günler diliyorum. Burası Mahbesül Cin denilen bölgeye giden otobüslerin gelip ziyaretçileri indirdikleri tünelin uç tarafı. Tüneller doğruca Mahbesül Cin'le, oradan da Cemerat'a kadar, Şeytan Taşlama mahalline kadar gidiyor. Şeytan Taşlama bölgesine yakın bölgede İstanbul Plaza, Ankara Plaza gibi oteller var. O isimle isimlendirilen oteller var. Yine o otellerden kalanlar da bu tünel vasıtasıyla buraya kadar ulaşmış oluyorlar. Burası Kabe'ye en yakın servis noktalarından birisi Ecyad'dan sonra Zemzem Tower'ın arkası çünkü daha yakın Kabe'ye ulaşım anlamında ama Gazze Garajı'na göre burası daha rahat bir imkana sahip. Neredeyse Gazze Garajı'na gelen, Şişe bölgesinden gelen ziyaretçilerin yürüme mesafesi burası oraya göre daha kısa. Bu bölgedeki oteller fazla çalışmadığı için Şevval ayında da ziyaretçi sayısı düşük olduğu için çok fazla servis yok. Düne kadar servis sayısı çok fazlaydı ama ziyaretçi sayısı az olduğu için Cemarat bölgesindeki servisleri de azaltmış oldular. Servis noktasından çıkınca sizi doğruca Babüsselam'a götürüyor. Hemen bu yan tarafta da Peygamber Efendimizin doğduğu ev olarak lanse edilen ve bugün kütüphane olarak hizmet verilen yer var. Arka tarafta bu Mahbesül Cin'in tünellerin üst kısmı da Handeme Tepesi'ydi. Daha önce sizlere tanıtmıştım bu bölgeyi. Şu anda Ramazan'dan sonra inşaat çalışmaları kaldığı yerden devam ettiği için birçok bölgede iş makinelerinin giriş çıkışı için setler oluşturulmuş durumda. İnşaat kaldığı yerden devam ediyor. Evet, burası da Gazze tarafına giden yer. Doğruca buradan gittiğimiz zaman Cennetül Mualla'ya ulaşmış oluyoruz. Bu köprünün ilerisinde servis noktaları var. Önce Cin Mescidi, daha sonra Cennetül Mualla ve ardından İcabe Mescidi'ne kadar giden yol orası. Evet, şu anda da bir cenaze getiriliyor ikindi namazı için. Gördüğünüz gibi cenazelerde tabutla üzerleri kaplanıyor. Sadece bayanların üst kısımlarına, göğüs kısımlarına bir bayan olduğunu belli etmek için sanduka konuluyor. Erkeklerde ise sadece üzerlerinde, aklıma gelmedi işte. <clears throat> Üzerlerinde herhangi bir şey yok. Cenab-ı Allah'ın huzuruna ne olursak olalım bu şekilde çıkmış olacağız. İki parça bez ile, o bez de zaten bizi mezarda terk etmiş oluyor.
Evet, bu alan gördüğünüz gibi bomboş. Sıcağın etkisi var. Öğle ve ikindi namazları gerçekten aşırı sıcak. Ziyaretçi sayısı da zaten düşük olduğu için bu bölgeden çok fazla giriş söz konusu değil. Sadece Mahbesül Cin tarafında kalan mevcut bir grup var Konya'dan gelen, Güvenç Turizm'e ait. Onlar kullanıyor burayı. Onun dışında bir de zannedersem Özbek ya da Kazakistan'dan gelen bir grup var. O bölgede çalışan bir otel. Diğer oteller tamamen kapalı durumda. Adeta incin top oynuyor. Düne kadar izin noktasında herhangi girişte bir sıkıntı olmuyordu ama dün akşam dikkatimi çekti. Umre için gelenlere değil de harici olan, üzerlerinde umre için gelenlere de biliyorsunuz yaka kartları var. Onun harici gelenlere izin sorgulaması yapıyorlardı. Umre gruplarında herhangi bir sorun yok. Zaten onları tanıyorlar ve onların içeriye geçmesine izin veriyorlar. Burası da namaz katına çıkan yer. Dileyen aşağıdan devam edip yürüyen merdivenlerle yine bizim çıktığımız yere çıkıyor. Dileyense bu rampayı yürüyerek hareme ulaşmış oluyor namaz vakitleri için. Evet, gördüğünüz gibi şurada küçük bir alan var. Namaz kılmak için akşam vakti ve yatsı vakti buraya insanlar gelip namaz kılıyorlar içeriye girmeden. Burada şey yapıyorlar. Karşıda da yine umre ibadetlerini tamamlayanlar saydan çıkıp otellerine geçiş yapıyorlar. Bu bölgeye doğru geliyorlar. Ecyad tarafında kalan umre grupları. Burası da Bab-ı Selam dediğimiz Peygamber Efendimizin de sürekli olarak Kabe'ye giriş yaptığı nokta. Dediğim gibi Mahbesül Cin'den ve Şişe bölgesinden gelen gruplar bu bölgeden Kabe-i Muazzama'ya giriş yapıyorlar. Burada da şu anda bir umre grupları arasında ufaktan bir tartışma var. Biliyorsunuz sürekli anlatıyorum videolarda. İçeriye sadece metaf katına ihramı olanları alıyorlar. İhramı olmayanları almıyorlar. Bir kısım diyor ki bu hile-i şeriyedir. İşin ruhuna yakışmaz. Takva boyutunu düşündüğümüz zaman umre yapmayacaksak üzerimize ihram giymemeliyiz. Bundan dolayı normal katta tavaf yaparız. Yorulsak da işin takva boyutu budur. Diğer grup da diyor ki ben buraya her zaman gelemiyorum. Ondan dolayı bu benim elimde olan bir şey değil. Keyfi bir engelleme söz konusu. Bundan dolayı ben ihramı giyip içeride tavafımı yapacağım. Kabe'yi doya doya seyredeceğim. Kabe ile karşı karşıya kalacağım. Yüz yüze ona bakmak istiyorum.
O olan hasretimi dindirmek istiyorum diyor. Şimdilik böyle bir şey var. Üzerine ihram giyip aşağıda metafa girip tavaf yapanlar var. Ama bunun çok da uygun olmadığını, o umre yaparsa üzerine ihram giyeceğini, umre yapmazsa ihram giymenin uygun olmadığını söyleyen bir başka grupta dediğim gibi normal tavaf katına ulaşıyor. İnsanlar namaz kıldığı yerde namazını kılıyor. Bir saat sürüyor, olsun, yorulurum, herhangi bir problem olmaz diyorlar. Ziyaretçi sayısı az olduğu için bu birinci kat artık bomboş say alanı gördüğünüz gibi bu alanda say yapan yok. Sadece şimdilik metaftan çıktıktan sonra hemen say alana geçişte rampa olan buranın aşağı katındaki yer açık say için bu katta say yapılmıyor. Sessiz sakin bir şekilde say yapmak isteyenler merdivenler yardımıyla buraya çıkıyorlar ama diğer kesim aşağıda yapıyor. Orada da tabii ki kalabalık olduğu için biraz da yaptığı ibadetten haz ve lezzet aldığını ifade ediyorlar. Burada tabii ki biraz da Safa ve Merve tepelerinin arasından dolanıldığı için aslında bu katta say alanı da hafif yüksek, uzun diyebiliriz. Çünkü ileriye vardığımız zaman normalde sizi Safa Tepesi karşılıyor. Safa Tepesi'nin hemen ön tarafından aşağıdan dönüyorsunuz. Ama bu katta Safa Tepesi'nin etrafından dolanmak zorunda kalıyorsunuz. Yine hakeza Merve'ye gittiğiniz zaman Merve'den Merve Tepesi'nin etrafından dönmek zorunda kalıyorsunuz. Hemen hemen neredeyse 400 metreye yaklaşıyor o zaman o mesafe. 3 kilometreyi buluyor yürüme mesafeniz. Bu katında öyle ekstra bir özelliği var. Bir aşağı kat, yani bodrum katla, en aşağı kattaki bodrum katla bu kat arasındaki normal sürekli say yapılan alan aslında en uygun alan aslında. Safa'ya rampayla çıkıyorsunuz. Yine Merve'ye vardığınız zaman hafif rampa ile çıkıyorsunuz. Namaz vakitlerinde öğle ve ikindi saatlerinde biraz daha sessiz sakin bir ortam var. Gördüğünüz gibi tavaf eden insan sayısı çok az. Genelde şu ana kadar gelen umre gruplarının da umre programları hemen hemen birbirlerine yakın. 3 tane umre yaptırıyorlar. Bir gelişte, daha sonra Tenim'e bir umre var, Hudeybiye umre var, bir de Cirane'ye umre yaptırıyorlar. Yine arada Peygamber Efendimiz döneminde uygulaması olmasa da Arafat harem sınırlarının dışında olduğu için Arafat'tan da umre yapanlar var ama bu umrenin herhangi bir kaynağı yok. O şekilde umre yapanlar var.
Şöyle ileriye gidelim. İşte Ramazan'da bu namaz kılanlar arka taraftaydı. Tavaf yapanlar Kabe'yi göre göre rahat bir şekilde ön tarafta hiçbir önlerinde engel olmadan ibadet yapıyorlardı. Ama Ramazan'dan sonra yine eskiye dönüldü ve namaz kılanlar ön tarafa alındı. Tabii ki bu da tavaf yapanlar açısından hafif engel teşkil ediyor. Çünkü namaz kılanlar namaz vaktine doğru buradaki saf düzenini geriye doğru genişlettikleri için alan daralıyor. Özellikle belli alanlarda sıkışmalar oluyor. İkindi namazı öncesi Kabe'deki şu an güncel hali sizlere çektim. Ortamı görüyorsunuz. Sessiz sakin bir ortam var. Akşam namazıyla birlikte yine ortam hareketlenecek. Çünkü hava serinlediğinden itibaren insanlar daha çok gelip buralarda vakit geçiriyorlar. Yine Mekke içerisinde yaşayanlar da mesaileri bittiği için akşam ve yatsı namazlarını kılmak için hareme gelip ibadet ediyorlar. Yine diğer gruplar da akşam ve yatsı arasında serin vakitte umre yapıyorlar veya tavaf yapıyorlar. Bir başka videoda, bir başka mekanda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.